Bugün Pinterest'te gördüğüm bu tasarımın aynısını Dijibiz'de nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle dijibiz nokta com'dan hesabıma giriş yaptım. Karşımda yüzlerce hazır tasarım şablonu var. İsterseniz buradakileri de kullanabilirsiniz. Ama ben bugün sıfırdan yapacağım. Yeni proje oluştur kısmından Instagram gönderisi boyutunu açıyorum. Pinterest'te bulduğum tasarımı renklerini almak için sayfama ekliyorum. Zemin rengini turuncu yapıyorum. Yazımı ekliyorum ve rengini beyaz yapıyorum. Çok fazla yazı fontu var. En uygun olanını deneyerek buluyorum. Kontrol D kısa yoluyla yazılarımı çoğaltıyorum. Hepsini seçiyorum ve hizalıyorum. Diğer yazılarımı ve görseli ekliyorum. Elementlerden gölgeler kategorisine girip görselime en uygun gölgeyi seçiyorum. Desenler kategorisine giriyorum. Çok fazla seçenek var. Bir tanesini seçiyorum. Tasarımdaki gibi rengini bir ton açık yapıyorum. Ve işte bu kadar. Siz de dijibiz nokta com'a girip kendi tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz.